Arkadaşlar, bugün sizlerle adını unuttum da şimdi göstermek istiyorum. Gitmesini istemiyorum. Asansör oyunu oynayacağız ama bu gerçek bir asansör değil. Bu güzel bir asansör yani. Dünyanın en güzel asansörü bu. O ne? Bunu ilk defa görüyorum. Bu arada video çekmeden önce oynamıştım. Yani neden bu var diyorsanız ben çekmeden önce oynamıştım bu oyunu. <coughs> Ondan. Ben uçurmayı seviyorum ya. Bu ne? <gasps> Bu arada oyunda ölünce eşyalarınız gitmiyor. Yani bu araba renk şeyini alırsanız gitmiyor. Bu arada arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. 90 aboneye tam bir abone kaldı. Daha önceden olmuştum ama kimse kim varsa o abonelikten çıktı galiba. Çünkü 92 aboneydim ve 2-3 kişi abonelikten çıktı ve 89'a düştü. Lütfen abone olmayı unutmayın. Gerçekten abone benim için çok güzel. Ve Milyonum Çocuk kanalında da abone olabilirsiniz. Ya hayır, ben bunu biliyorum. Bunu biliyorum ben. Ben bunu biliyorum. Ya çok komik ya. Dın dırı dırı dın dırı dın. Me, öldürdün bizi değil mi? Tövbe tövbe. Asansör açılana kadar ben geliyorum. Bir dakika dur. Açıldı. Aha! Düşündüm bak. Bak ben bunu biliyorum. Bunda uzaya uçacağız kesin. Çünkü neden olmasın? Lan! E biz nasıl çıkacağız?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oradan gidilmiyor.
Ignition.
Onlar gitti. Abi. Anladım, buradan çıkacaktık. Onlar ondan gidebildi. Onlar tutma şeyi, ben tutma şeyine çıkmaya çalışıyorum.
Hadi görüşürüz. Ya ne olacak? Ne olacak ne? Ne olacak? O gelene kadar ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel bir şeyler oluyor asansörde. Şu an burada bir tane at var arkadaşlar sevgili seyirciler. Burada bir tane Teddy köpek var arkadaşlar. Burada bir tane doktor var sevgili. Burada da Jeff the Killer mı, ben adını unuttum, o var. Burada da bir tane kurt şapkası var. Burada da bir tane kurt kafa var. Burada da bir tane şunun aynısı var. Sonra burada görünmez bir adam var. Burada normal adam var. Şimdi kapışmaya gidiyoruz. Hayır. Sular doluyor. Parkurlarda genelde ilgimdir. Roblox'ta genelde zıplamaya alışkan değilim. Ya! Hayır. Ben yendim mi? Bilmiyorum ki. Galiba bu kadar can kalınca dışarı atıyor. Neyse. Arkadaşlar bir şey buldum. Koreli oynuyor bu oyunu. Koreli oynuyor. Hadi 2 saniye kaldı. 7. kata gidiyoruz. İnşallah. Bana bir şey olmaz. Hayır, ne yaptın? Ana. Oraya nasıl çıktın? He. Adamın galiba Robux'u var abi. Bu ne? Adamda her şey var. Adamın aslında Robux'u yok hani. Her şey event almış ama adam burada yani adam burada uçan halı almış. Neyse asansör açılana kadar geliyor. 2 1 tamam. Açıldı arkadaşlar. Oldu. Oo, tatil keyfi. <laughs> Çok güzel. O bu ne? Tövbe estağfurullah. Kapat lan şunu. Asla gösteriyordum.
O ne? Adam niye oradan ışınlandı? Aa başarı. Ananas oğlum, o sandalye ananas değil mi? Ananas değil o, sınırlar. Tatil keyfi geçti. Açılana kadar gene geliyorum. 3, 2, 1. Ya kalk şuradan. Kalksana. Ayıp milletin içinde. Aa, biz uçağa bineceğiz. Bizi bekleyin. Bizi bekleyin oy. Gidemedik ki. Açıldı. Bırak. <gasps> Atlama. Evet. <coughs> Aa! Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum? Aa! Tamam. Tap. Ya şimdi şey sandım, ego bu. Arkadaşlar taco topladım. Bugün yeni takolarım. Kimse yiyemez. Tek ben yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada Discord'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada 1 Nisan Doors değişti. İstiyorsan ben Fatih'ten izleyebilirsiniz. İstiyorsan ben Fatih'ten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya ben bunu biliyorum ya. Ben bunu keseceğim. Herkes bilir. Arkadaşlar bomba attılar. <laughs> Nereye gidiyor? <laughs> Arkadaşlar bomba attı. Ya izleyeceğim dedim. Birisi şöyle <laughs> sandalye bir attı kafasına. <laughs> Bak şöyle arkadaşlar, böyle sandalye elinde geliyor. Şu sandalye bir attı. O da bir patladı. Devrildi, duvara kadar gidiyor. Duvara gidiyor bir de. Bura ne? What the hell bro?
Bu ne? Bu ne abi? Bu galiba eski oyunları. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. <laughs> Komik. Ne? E oğlum, bu aynısı. Evet arkadaşlar, şu anda başka asansör oyununa gireceğim çünkü sıkıldım. Evet arkadaşlar, böyle bir oyuna girdim. Galiba bu oyunda asansöre biniyoruz ama asansör obisi yapıyoruz. Çünkü en başta öyle bir şey yazıyordu. Asansör obi diye. He, anladım. Yani her asansör katında şey geliyor. Şey parkur. Her asansör katında. Oğlum kız adını El Goblin yapmış. Abi adamlar düşmüyor ki. Oha, Jenna vardı, gördünüz mü? Görenler acil yoruma yazsın. Jenna vardı. Acil yoruma yazsın görenler. Orada Jenna vardı. Abi oyundaki tek sıkıntı çok yani normal Roblox olsa burada 2 dakika yani burada şöyle direkt zıplarım ama burada azıcık yani yarısına geliyoruz. Evet arkadaşlar. Şu anda açıldı. Nereye gidiyorum? Açılmıyor ki. Aha. Şu parkuru. Ya abi. Abi burada bir sıkıntı var. Fazla yukarı çıkamıyoruz ki. Az yukarı çıkıyoruz. Ana Jenna. Jenna geliyor. Sahte hacker.
Dut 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 dut. Du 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 du. Arkadaşlar, son bir parkur oynayacağım. Çünkü uzun video atamıyorum genelde. Uzun video atmam için telefon numarası istiyor. Bu benim çektiğim araçla yani telefonda, yani telefondan çekiyorum. Ondan hani veremem telefon numarasını. Ve ikinci şey de telefon numarası yok bunda. Bu Jenna ya. Adam değmedi mi? Bu arada bunu daha önce görmüştüm. Bunu daha önce oynamıştık. Sizlerle beraber. Ve az kaldı. Bunların hepsi hareket ediyor. Bak bak bak. Şerefsize bak. Oraya yani şey bak koyuyor ki insanlar düşsün, tek başına kazanmak için oraya muz bıraktı terbiyesiz. İnsanlar oradan düşsün diye oraya şey bıraktı, muz. Hani kayıyoruz ya Roblox muzlarından. Böyle yerde duran, yere attığımız. İşte onlardan kayıyoruz ya. Onu attı şerefsiz. Ya Jenna, sen ne kadar noobsun ya. Bak bak. Şu parkurunu bitiriyor. Bunu bitiremiyor. Ya ben zıpladım. Şu süre bitse kapatacağım videoyu. Ya bu ne ya? Orada çok güzel gittim. Orada muz bırakmasaydı korktum. Evet arkadaşlar. Bitti ve bir daha söylüyorum. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.